Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda İkizler Burcu'nun Mart ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz ikizlerse bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumlayacağım. Tamamladıktan sonra burçların yine Mart ayı kahve fallarına başlayacağım arkadaşlar. Bu kez iki seferde çekiyorum. Şimdi normalde aylık olarak bir kez yorumluyordum arkadaşlar. Fakat daha detaylı yorumlayabilmek adına Mart'ın ilk yarısı ve Mart'ın ikinci yarısı, yani Mart'ın ilk iki haftasına yönelik bir açılım olacak. Mart'ın biri on beşi arası. Daha sonra tekrardan Mart'ın on altısı otuz biri arası için tekrar ikinci bir yorumlama daha yapacağım. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın diyeyim. Ve bütün hatırlatmalarımı tamamladıktan sonra sizler için desteğinizden kartlarınızı seçmeye başlayalım. Buradan on kart seçeceğiz ikizler. Devamında diğer destelerinizden de destek alarak ilerleyeceğiz. dört, beş, bir tane daha çekmem lazım. Evet. İkizlerin Mart ayına aşk konularında kesinlikle çok büyük bir şansla başlayacağınızı söyleyebilirim. Hani şu an kafanıza taktığınız bir konu varsa, bir meseleniz, mesela ikili ilişkilerinizde, flörtünüzde, inanın Mart ayı, Mart'ın ilk yarısı, yani ilk iki haftası boyunca ciddi anlamda şaşıracağınız ya da beklentinizin üstünde gerçekleşecek durumlar olacak. Şimdi kendi aşk hayatınız özelinde alın. İlişkiniz varsa, mesela ilişkimde problem var, o yüzden işte sorun yaşıyorum ya da evliliğimde bir takım durumlar, mesela bunların çözülmesi. Fakat ben evli değilim, benim ilişkim yok diyorsanız da taliplerinizin artması, eskilerin dönmesi, aşk konusunda gerçekten bir kısmetli döneme giriyorsunuz. Yani hazır olun diyeyim sevgili ikizler. Burada gerçekten beklentinizden çok daha fazlasını e, bulacaksınız. Hatta beklentiniz yoksa, hiç aşka niyetlenmedim, aşk benim aklımda bile yok diyorsanız bile inanın sürpriz bir şekilde gelmesiyle sizi şaşırtabilir. Ve devamında bir kutlamadan bahsediyor ikizler. E, Mart'ın ilk haftası veya yani ilk haftası gibi diyeyim ya da ikinci haftasının başları gibi olabilir belki. Böyle bir şeye niyetlendiniz mi? Bir kutlama var sanki burada. Özel olarak bir yere davetli değilseniz kendi içinizde kutlamaya değecek bir durum. Şimdi kutlamak dediğimiz illa birileriyle bir şey yapmanız gerekmez, parti vermeniz gerekmez. Biriyle yemeğe de çıkabilirsiniz kutlamak maksadında, tırnak içinde. Kendinizi ödüllendirmek, şımartmak gibi durumlar da olabilir. Ama şunu söyleyeyim, Mart ayına kesinlikle güzel bir enerjide başlıyorsunuz. Ha tabii ki hemen mucizevi değişimler beklemiyoruz. Bunlar doğrudan gözle e, gördüğümüz durumlar olmasa bile içsel olarak bize kendimizi daha iyi hissettirecek bir takım e, durumlarla kendini belli edecek diyeyim. Ve özellikle kadınlar için, kadın ikizler burcu için e, üstüne basa basa söylüyorum.
Mart ayında çok kararlı ve istikrarlısınız. Emek verdiğiniz bir şeylerin sonucunu alacaksınız. Erkekseniz de aslında bu durum geçerli. Fakat bir kadın etkisi, bir kadın sayesi. Yani e, bundan dolayı ilerlemekten bahseder. Ama kadınsanız bu tamamen kendi mücadelenizle olmuş bir zafer arkadaşlar. Epeydir uğraşıyorum, sonunda netice aldım. Ya bu iş kurma fikri olabilir ya da kendinize hedef belirlediğiniz bir konu aslında. Özel olarak spesifik bir konudan bahsedemem. Kendinize ne hedef belirlediniz, ne için uğraşıyordunuz bilmiyorum ama bu gücü elde etmek, yani sanki uğraşa uğraşa bir şeyi sonucuna varmışsınız gibi bir durum. Ve para konularında hiç ummadığınız fikirler gelebilir. Hiç ummadığınız yerlerden de fikirler alabilirsiniz ikizler. Şunu söyleyeyim, para konularında bir yetersizlik hissediyorsunuz. Paranın az olması veya çok olması fakat ama benim hedefim bu değil gibi. Yani bu hedefiniz doğrultusunda bir şeyleri arttırmak, çoğaltmak, daha büyük hedeflere erişmek maksadıyla da kendinize bir takım hedefler koyabilirsiniz. Mart'ın ilk haftası biraz parasal konularda hızlıca bir aksiyon alma, çok fazla fikirden etkilenme gibi durumlarınız olacak. Ki zaten şanslı olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Mart ayında lütfen bakın üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen gözünüzü dört açın. Her yerde fırsatla karşılaşacaksınız. Her yerde. Yani ben şu an e, benim için olumsuz olabilecek bir durumda bile fırsatı yakalayabilirim. Bunu yakalamak aslında, bunu yaşamak diyeyim. Yani ne olabilir? Ev sahibiniz sizi evden mi çıkarıyor? Bu olumsuz bir durumdur değil mi? Fakat ev bolluğunun olduğu bir dönem olduğunu düşün ya da en azından sizin aradığınız kriterler doğrultusunda en çok seçenekle karşılaştığınız gibi. Yani burada e, olumsuz bir şey bile yaşasanız şans yanınızda, çevresel faktörler sizin lehinize olduğu için bir şekilde siz etkilenmeyecek ya da olabilecek en az etkiyle e, atlatacaksınız, onu söyleyeyim. Ve aşk konusunda sanki Mart'ın ilk haftası ayrı, ikinci haftası ayrı bir gelişmeyle e, gerçekten aşk konusundaki bütün beklentilerinizin gerçekleşeceğini söylüyor. Aşka mı niyetlendiniz bilmiyorum beni izlerken. Fakat aşka niyetlenmediyseniz bile aşk hayatınızda yaşanabilecek gelişmelere de hazır olun diyeyim. Hani en olmadı, yani şu an yeni hiçbiri yok, hiçbir şey yok benim hayatımda diyorsanız bile eskilerden gelen pişmanlıklar, kıymet bilmeler, yalvarmalar, dönüşler, bunları bile yaşayabilirsiniz. Çünkü aşk konusunda hani birden fazla kart çıkmış arkadaşlar. Hatta bunun haricinde de aşka yorabileceğim kartlar var. Fakat yoğun bir aşk enerjisinden bahsediyor. Sizin tarafınızda yoksa bile karşı tarafta bakın şu olabilir. İlişkide belki zaten sorun yaşamıyordunuz ama kıymetinizin daha çok anlaşılması, daha çok üstünüze titrenmesi ve bu dönemde partnerlerinize istediğiniz bir şeyi yaptırma konusunda çok daha iyi olacaksınız. Onu da söyleyeyim.
Ve bir yerde çok rahatsızsınız. Yani o rahatsızlığın giderek artması diyebilirim aslında arkadaşlar. Yani ne gibi? Mesela ben işimi sevmiyorum değil mi? Fakat hani giderek bu iş yeri beni daha da sıkmaya başladı. Bu iş yerindeki insanlar olabilir, işin yoğunluğu olabilir bilmiyorum ama Mart'ın ikinci haftası özellikle bunu çok yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Böyle sanki sıkılıyormuş gibi, bunalmış gibi. Ee, burada daha hızlı aksiyonlar almanız gerekebilir. Bu yer neresiyse kendinizi kurtarmak adına daha fazla efor harcamanız gerekebilir. Arkadaşlar bakın yine bak bu, bu kart da aslında bir aşk enerjisinde olan bir karttır. Fakat sadece aşkı simgelemez. Özellikle hamile kalmak, bebek sahibi olmak isteyen ikizler varsa Mart'ın ikinci haftasında doğurgan döneminiz veya işte bu gebelik gibi bir müjdeyi alabileceğiniz bir dönem olabileceğini söylüyor. Ve yine kadın olarak kadınsal beklentilerin gerçekleşmesinden bahseder. Bir şeyi elde ettim. Yani birinden intikam almak gibi ama özellikle intikam alma niyetiyle değil. Mesela bir ilişkide siz hep yapıcı, fedakar tarafken bir anda sizin sözünüzün geçmeye başlaması. Yani o otoriteyi, hakimiyeti kurmak diyeyim arkadaşlar. Ee, özellikle kadın ikizler için Mart ayının ilk yarısı çok çok daha şanslı bir dönem olacak. Erkekseniz de yine şanslısınız ama dediğim gibi hayatınızdaki kadının etkisi olabilir veya hayatınızda sizin için önemli bir yeri olan bir kadından etki almak ve ilişkilerde e, ona üstünlüğü vermek. Yani üstünlük demeyeyim de hani onun huyuna gitmek gibi tavırlarınız olabilir diyebilirim. Ve devamındaki kartınızda yardımlaşmalardan bahseder. Aslında özellikle ikinci haftasında, Mart'ın ikinci haftasında sizi böyle birilerine yardımınız dokunurken görüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla teşekkür alacaksınız. Belki daha önce yapmış olduğunuz iyiliklerin de karşılığını bu dönemde görmek gibi bir durum olabilir. Ama çok bariz bir şekilde burada sizin karşınıza gelip size karşı minnet duygusu içerisinde olacak kişiler var. Bu da dediğim gibi birilerine demek ki hayrınız dokunuyor. Ve para konularında Mart ayında çok bonkör davranmayabilirsiniz sevgili ikizler. Fakat e, şu var, geçici bir e, dikkat etme, tasarruf planı gibi bir şeyi devreye sokabilirsiniz. Çünkü şu var, sanki ikizlerin aklında bir şey var. Onu yapabilirsem evet bol bol harcamaya başlayacağım ama ben onu yapana kadar birazcık daha önümüzü görelim bakalım, harcamalarımızı kısalım bakalım gibi bir düşünce yoğun olabilir zihninizde. Ve ikinci destenizden devam ediyorum. Dört kart seçiyoruz buradan da. Yine eğlence çıktı arkadaşlar. Mart'ın diyorum ya ilk haftası özellikle hiç şu an planda yoksa bile bir anda bir şeyleri kutlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi özel olarak bir yere davetli değilseniz hayatınızda bir anda kutlamaya değecek bir gelişme olabilir. Hayattan keyif alacağınız bir hafta olacak. Özellikle Mart'ın İlk haftası arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu illa hayatınızda çok büyük fersah fersah büyüklükte gelişmeler olacak anlamını taşımaz. Hayata bakış açınız, olayları değerlendirme şekliniz veya öngörebilir oluşunuz belki. Yani şu an çok bariz bir gelişme yok ama ben biliyorum çok iyi bir noktaya geleceğimi farkındalığı da size iyi hissettiriyor olabilir. Ve dinlenmek diyor. Bir yerlerde acayip bir şekilde dinlenmeye ihtiyacınız var. Ee, bu mesela özellikle iş yerinde çalışıyorsanız dinlenmek gibi almayın direkt. Ee, bu şu da olabilir. Bir şeye çok fazla düşünmek, mesela düşünmeye ara ver. Çok fazla iş yapmak, mesela ev işi olabilir, bir şeylerle ilgilenmek, biraz kendinle ilgilen diyor. Ee, kısacası bir yerlerde çok e, normalinden fazla enerji harcadığınız için bir yorgunluk çökebilir. Bu da sizin dinlenmeniz gerekliliği konusunda sizi uyarır. Çevrenizden kıskançlık enerjisi var. İkizler, hayat enerjinizin yüksek oluşu. Siz genelde iyi değilken de aslında iyi bir izlenim veriyorsunuz çevreye. Çünkü insanların sizi öyle güçsüz ya da üzgün görmesi hoşunuza gitmiyor. Fakat bu sefer hakikaten de çok kendinizi iyi hissettiğiniz ya da bir şeylerin çok daha iyi olabileceğini hissettiğiniz için çok daha yüksek bir enerji yayıyorsunuz. Bu da çevrenizdeki haset bakışları üstünüze çekmenize neden olabilir. Ee, özellikle Mart'ın ikinci yarısında nazar etkisi altında kalmamaya çok daha dikkat edin. Nasıl kalmazsınız? Birilerinin nazar etkisi bizim kontrolümüzde tabii ki değil. Fakat sizin kendi enerjinizi daha da yükseltmeniz ve etkilenmemeniz, kimse beni etkileyemez bakışına sahip oluşunuz burada çok önemli olacak. Ve son kartınız destek. Ee, birilerinden yardım, destek. Yani şu var, siz istemiyorsunuz ama siz istemeden size gelecek bir destek olabilir. Özellikle şurada da söylemiştim. Mesela birine iyiliğiniz dokundu dedim. Bu iyiliğiniz dokunduğu kişilerin özellikle size karşı e, hani onu bir karşılığını verme güdüsüyle yaptıkları bir destek de olabilir. Bilemiyorum. Aileden de bir destek almak olabilir ama herhangi bir konuda yardımınıza ihtiyacı olduğunu hissettikleri anda siz talep etmeden kendiliğinden bir destek sunacaklar size. Ve devam ediyorum üçüncü destenizle de. Dört kart da buradan seçelim. Evet, denge, genel anlamda bir denge. Duygularınızla mantığınızı dengelemek, davranışlarınızı dengelemek. Bakın kime nasıl davranacağınızı dengelemek de önemli bir husus burada. Çünkü sizin hayatınızda ya benim için önemli dediğiniz bir kişi ya da mesela o kişinin fazla üstüne düştüysem artık birazcık geri çekeyim, onu boğmuş olabilirim. Mesela bu da bir dengeye geliştir aslında. Genel anlamda daha dengeli olacaksınız. Duygularınızı daha net kontrol edebileceğiniz ve uçlarda yaşamayacağınız bir dönem. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Uçlarda yaşamak sıkıntılıdır. Çok çok üzülmek ya da çok aşırı sevinmek her zaman tehlikelidir yani. Burada dengeyi kuruyorsunuz diyor.
Aile içi mevzular e, mevzu bahis olabilir diyeyim. Özellikle Mart'ın onu gibi, yani o civarlar üç aşağı beş yukarı, yani Mart'ın sekizi on ikisi arası gibi bir dönemde düşünün. Özellikle bir ailevi mevzular gündemde olabilir. Aileyle ilgili bir, yani konunun öncelik kazanması, bir şeyden dolayı, e, herhangi bir sebepten dolayı daha çok e, bir gündemin aile mevzuları üstüne olması. Bu durum öne çıkıyor arkadaşlar hayatınızda. Ve devamında gizem. Aslında hayatınıza biraz gizem katıyorsunuz, onu söyleyeyim. Şimdi ikizler çok sosyal olduğu için genel olarak kendisiyle ilgili detayların sıklıkla başkaları tarafından bilinmesi gibi bir durum söz konusu. Ama bundan sonrası için belki yeni yapacağınız hamlelerinizde birazcık daha özel hayatınızı ya da bazı konuları daha gizlemek gibi bir e, tavır sergileyebilirsiniz. Çünkü her şeyin bilinmesinden artık yavaş yavaş rahatsız olmaya başlayabilirsiniz ikizler. Ve son kartınız kurnazlık. Kurnazlık yapan birine dikkatli olun diyor. Çevrenizde var böyle birisi arkadaşlar. Her şeyde en ufak bir olaydan tutun en büyük olaya kadar her yerde bir kurnazlığı ön planda. Yani sizin ön planda olmanız gereken konularda bile bir şekilde ne yapıp edip o bakışları kendine çekmeye çalışıyor. Hani şey vardır ya, düğünde gelin harici beyaz giyinen o kişi. Bunu düşünün. Yani şimdi başka renk mi kalmadı yani mesela niye ısrarla beyaz giyiyorsun? Ya bu nedir? Rol çalmaya çalışmaktır. Yani tabii ki bu direkt kurnazlıkla ilişkilendiremeyiz ama buradaki kurnazlık şu. Ha ben gelinlik giymedim ki, sadece kıyafetimin içinde beyaz var, ne olacak sanki? Kurnazlık yaptın işte, gelinin üstündeki dikkati sen kendi üstüne aldın gibi bir durum. Neyse, devam ediyoruz da diğer destenizle de. Evet, biraz duygusal başlayabilirsiniz Mart ayına ama duygularınızın çok çok da yoğun bir seviyede olmayacağını, sadece belki Şubat ayında yaşanan bir şeyin etkisinin ilk Mart'ın birkaç günü sizi daha duygusal olmaya ya da duygusal davranmaya e, yönlendirebileceği konusunda uyarıyor. Fakat sonrasında duygularını hızlı hızlı bir şekilde dengeye getireceksiniz. Evet, umutlanmaktan bahsetmiş. Umudunuzu yeniden yeşertecek gelişmeler olacak. Mart'ın ilk iki haftasında ne oluyorsa arkadaşlar, hani hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oldu. Böyle bir şey vardı ya. Aynen öyle. Yani hiçbir şey olmasa bile sizin o umutlarınızı yeşertecek bir şeyler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bunu hissetmek. Çiçek açıyorsunuz bir anda. Şu da olabilir. Bazen işte hava durumu, çevresel faktörler, etraftan aldığımız negatif enerjiler hayata daha negatif bakmamıza neden olabiliyor. Üstünüzdeki o negatifliği bir silkelenip atmak. Bu da olabilir. Ve son kartınız rüzgar. Aslında burada gelip geçici gündemlerden bahsediyor. Mart ayında mesela Mart'ın ilk iki haftası boyunca hep aynı konuda stabil olarak bulunduğunuz yerlerde aynı konular konuşulmayacak. Sürekli bir gündem değişikliği olacak. Sürekli dikkatin dağılması, başka konuların gelmesi, e, haber yoğunluğunun fazla olmasından ya da gündemde yapılacak işlerin veya konuların çokluğundan da kaynaklanabilir. Ve son desteğinizi de yayalım.
Ve bu destenizden de üç kart seçtikten sonra açılımımızı tamamlayalım. üç kart seçecektim ama arkadaşlar iki kart geldi. O yüzden ikisini de koymak istemiyorum. Madem ikisini de yorumlayalım artık. Burada da gizem. Aynı şeyi söylemeyeceğim. Şurada da gizem çıkmıştı arkadaşlar. Çok çok göz önünde olmaktan sıkıldığınızı söylüyor kartınız. Yani mesela tek bir konu üzerinde de bunu yapabilirsiniz. Ya herkes neden benim maaşımı biliyor ki? Ben bundan sonra saklayayım. İşte yeni aldığım zamı söylemeyeyim, en azından ek gelirlerimi söylemeyeyim de hani bir onlar en azından gizli kalsın gibi hayatınızın bir alanını daha fazla gizlemeye yönelebilirsiniz. İkinci kartınız iyileşmek. Özellikle bir rahatsızlığınız varsa bu noktada bir iyileşme yaşamanız çok çok daha yüksek olsa da bir rahatsızlığınız yoksa eğer bu noktada da şuna dikkat edin arkadaşlar. Psikolojik olarak bir korkunuzdan, kaygınızdan, sizi e, demoralize eden ya da aşağıya çeken herhangi bir duygudan kurtulmak veya kötü bir olayın etkisinin tamamen geçmesi nedir? Aşk acısı mı çekiyordunuz? Artık bitti. Yani iyileştiniz. Bunun gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve yanındaki kartınız çabalamak arkadaşlar. Biraz fazla çabalayacaksınız. Şunu söyleyeyim. E, hedef koyduğunuz şeylerle ilgili belki yaptıklarınızın daha az geldiğini, yeterli gelmediğini fark ettiğiniz için normalden çok daha fazla uğraşabilirsiniz. Çünkü biraz da hız kazanmak istediğinizi görüyorum. Evet, ben bunu eninde sonunda elde ederim. Kendime de güveniyorum ama mümkün olan en kısa sürede halletmem için, için çok daha yoğun bir enerjide çalışmam lazım gibi bir durum gelecek. Ve son kartınız kalbine dokunmak. Söylüyorum, aşk konusunda özellikle Mart'ın ilk iki haftası sizin şanslı döneminiz olacak sevgili ikizler. Bu yüzden çokça iltifat, övgü, güzel söz, tavır, jestler bunları göreceksiniz. İlişkiniz varsa kesinlikle göreceksiniz. İlişkiniz yoksa da bu tarz çok fazla flörtöz tavra maruz kalabilirsiniz. Arkadaşlar e, maruz kalmak aslında kötü bir şeymiş gibi görünüyor ama tam tersi aslında burada hoşunuza gitmesi gibi bir durum söz konusu. E, çünkü kalbinize dokunuyor söylenen sözler, yapılan şeyler. E, o yüzden biraz etkisi altında kalacaksınız. Aşk enerjisi üstünüzde olacak sevgili ikizler kısaca. Son olarak bu cümlelerimle falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.